Selamünaleyküm. Bak orada kedimiz vardı, atladı. Sosyal sorumluluk projesi dahilinde şimdi çöpümüzün yanına şu elimde görmüş olduğunuz tavuk atıklarını koyacağız inşallah. Tamam. İçine koymuyoruz. O yüzden şöyle kenara koyacağım. Sokak kedilerimiz var. Birkaç tane de köpek var. Onlar da gelip burada yiyebilirler. Şöyle koyduk. Çöpümüze ne yapıyoruz plastiği? Plastiği de hiçbir zaman yere atmıyoruz. Çöpümüze atıyoruz. Teşekkürler. İlginç. Normalde kediler yalnız dolaşmayı severler ama bu ikisi peş peşe dolaşıyorlar. Ya anne yavru. Çünkü öyle gözüküyor. Birisi büyük, birisi daha küçük. Şşt! Bak. Tuvalet mi orası? Evet, kediler çok temizdir. Mutlaka çişini ya da kakasını yapacağı zaman e, toprağı açar. Evet, şu anda geri gömüyor. E, ve gömerler. Bak bak bak. Akşam akşam da böyle bir güzellik olmuş oldu. Kızımla birlikte. O tespit etti, baba bunlar peş peşe geziyorlar diye. Normalde gezmezler. Ya bir nereye giderse o da oraya gidiyor. Evet. Adları ne olsun? Ne takalım?
Bilmem.
Birisi Pakize olsun, birisi Niyazi olsun. <laughs> Hadi güle güle.